Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Ali Efe'ye bir sürpriz yapacağım ben. Görüyorsunuz, Ali Efe kreşten gelir gelmez çantasını burada bıraktı. Salonda uyuyor, ben onu uyandırdım. Geliyorum anneciğim. Eyvah, duydu sesimizi ve bakın şöyle. Bakalım Ali Efe ne kadar sevinecek. Bu arada Ali Efe salonda Kral Şakir'i izliyor. Bakar mısınız çocuklar, kreşten gelmiş huysuz Şirin. Ne var burada? Ali Efe? Ne var burada? Ne var burada?
Bana.
Tamam, zaten sana vereceğim. Al bakalım. Baban sana sürpriz yaptı Ali Efe.
Arkadaşlar kreşten geldiğim için yorgundum. Geldim. Bakın ne aldım. Burada iki tane bir şeyim var.
Neyimiz var? Hadi aldıklarımızı da göster. Çocuklar, Ali Efe size söylediği gibi kreşten geldiğinde yorgundu. Şimdi yemeğini yedi, dinlendi, üstünü değiştirdik. Legolarımızla oyunumuza devam edebiliriz. Ve bu videoda bize kim eşlik ediyor? Babamız. Hadi.
Evet, Legolarımızı döküyoruz.
Evet Ali Efe. Arkadaşlar video...
Şu bana lazım bu.
Tamam. Hadi ne yapalım Ali Efe?
Ne yapalım anneciğim? Bu güzel legolardan bugün ne yapalım anneciğim babanla birlikte?
Bu buranın ağacı.
Tamam.
Nerenin ağacı?
Bu.
Ne yapıyorsun orada sen, göster.
Bahçenin ağacı mı yaptın sen?
Evet.
Oo, Ali Efe daha şimdiden ağaca geçti, bahçeye geçti. Evet, Ali Efe bahçe tasarımına geçti çocuklar. Evet baba.
Ben şu an evi de yapıyorum bak.
O zaman şimdi ne yapacağız?
Evet.
Evet çocuklar, biz şimdi babamızla başlıyoruz. Ne yapacaksın babamız bize?
Ben bir tane ev yapacağım. Ali Efe de evin bahçesini yapıyor.
Ben evin bahçesini yapmıyorum ki.
Tamam Ali Efe.
Al bunu da koy. Bahçesi olsun.
Ali Efe bence güzel bir iş bölümü oldu.
Ağaçları.
Ama bunun birkaç yaprağı dökülmüş.
Neyin yaprağı dökülmüş bakayım?
Bunun.
Bakayım.
Baba bunun birkaç.
Sonbahar gelmiş, yaprağı dökülmüş.
Onu demin oynarken kontrol ederken yaptın galiba.
Ama ikisinin arasında bir fark yok mu?
Aa.
Ali Efe, baban çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde sana ev yapmaya başladı bence. Baksana.
Ben de bahçesini yapıyorum.
Hadi bakalım.
Bakar mısınız çocuklar legolarımıza, rengarenk burada. Aa, çatısı da var. Bu da evimizin çatısı.
Turuncu, yeşil.
Bakın.
Ben de evin bahçesini yapacağım kocaman.
Ne güzel.
Aferin sana.
Keşke çitler de olsaydı değil mi?
Şimdi evet. Şimdi evimiz burada.
Evet ya.
Evimizi yaptıktan sonra en üstte de çatısını yapacağız.
Bunlar çit.
Bir kaldırabilir misin babası? Görelim biz onu. Bakalım. Şöyle bir çevir bakalım.
Ta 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 ta.
Çevir çevir görelim.
Ben de kaldım.
Oo. Evet, bayağı sağlam oldu Ali Efe. Sen ne yapıyorsun? Sen göster bakalım. Bu ne?
Ben de bahçesini yapıyorum.
Hadi bakalım bahçenin çitlerini yap. Sonra etrafına ağaçları falan da koyalım. Çok harika bir ev olacak.
Salyangoz yapacağım.
Salyangoz mu?
Şundan.
Legolardan.
Çocuklar, Ali Efe çok enteresan bir şey buldu. Legolardan bize salyangoz yapacakmış. Bakalım başaracak mı benim oğlum?
Baba bir tane salyangoz var.
Nerede?
Burada.
Of of of, evimize bakar mısınız çocuklar?
Baba burada bir tane salyangoz var bu arada.
Aa.
Babası iki tane ayrı ev mi yapıyorsun?
Yok, bu çatısı olacak. O yüzden çatıyı önceden yapıyoruz ki yaptığımız zaman boşa gitmesin diye.
He. Aa, orada da çatı varmış. Bir tanesi burada. Bir tanesi de gösterebilir misin küçük çatıyı bize?
Evet.
Aa, harika. İki tane çatımız var çocuklar.
Bir şey diyeyim mi size?
Bakın.
Bakın salyangoz var bunların bahçesinin önünde.
Harika.
Çatıyı da koyuyoruz.
Ali Efe, sen bayağı büyük bir çit yapıyorsun galiba anneciğim.
Bakın evimiz bitmek üzere.
Bahçe değil, bahçe.
İnanmıyorum. Bu kadar çabuk bitmesini beklemiyordum. Bu kadar çabuk bitmesini beklemiyordum Ali Efe. Baban harikalar yarattı anneciğim.
Şimdi bir de baca yapacağız.
Of, bakar mısınız çocuklar? Harika, bacamız da var.
Benimki de harika.
Acaba bacası biraz büyük mü olsa babası? Bir tık büyük mü olsa? Ne diyorsun?
Hemen büyüttük.
Evet çocuklar, şöyle bir gösterelim, çevirelim. Ama bu evin bir şeyi eksik babası.
Neyi?
Tabii ki penceresi eksik. Penceremiz buralarda bir yerdeydi az önce. Ali Efe, bir düşün bakalım nesi eksik bu evin?
Ali Efe çöp kovası eksik dedi. Çöp kovasını koyduk.
<laughs> Nerede bakalım? Oo, çöplerimizi atarız oraya, harika. Ama bir şey daha eksik bu evde. Tabii ki penceresi eksik.
İnsanlar gereğini buraya yapıyor, bokunu yapıyor oraya.
Bu evin penceresi eksik. Şurada olabilir. Ha, orada mı? Tamam. Onu da nereye koyalım? Oo, harika.
Biraz zor girecek.
Benim böyle bakın.
Oldu gibi. Evet, sana bakıyoruz. Sana bakıyoruz. Ali Efe, sen orada ne buldun? Bir şey daha bulmuşsun.
Ben bir şey daha yapıyorum.
Merdiven. Eve tırmanmak için merdiven de bulmuş Ali Efe babası.
Bu evin merdiveni değil, bu komşunun bahçesine girmek için.
Onu nereye koyalım? Ha, komşunun bahçesi için, anladım.
Bahçesini yapıyor Ali Efe.
Baba bak, buraya da bir tane ev yapabilir misin?
Burada başka daha bir şeylerimiz daha
Evi buraya koyalım o zaman.
Hayır, oraya koyma, burada da var.
olacaktı. Babası bak, ağacımız da var.
Ağacımız da var.
Ali Efe'cim bak, sen bahçe işleri senden sorulur anneciğim.
Al bak.
Ne o? Tamam.
Çöpü buraya koyma.
Şimdi evimiz tamam.
Çöpü buraya koyma, oraya koy.
Penceremiz de var.
Ali Efe, bu köpek kulübesi olsun mu bu? Köpek kulübesi.
Harika bir fikir.
Kırıldı. Ne yaptın?
Ne oldu?
Köpek kulübesi olsun mu bu, yoksa ev mi yapalım?
Anne bir şey diyeyim mi? Baba evi düşürdü. Burayı da ne yaptı bak.
Yok, şimdi baştan yaparız anneciğim.
Tamam, şimdiden düzeltelim.
Buradan kaçabiliyorsun.
Nereden kaçıyorsun?
Şu taraftan.
Oo, merdiveni de.
Komşunun evine girebiliyor.
Merdivenin de ne işe yaradığını bulduk bu durumda.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu bizim ev.
Şimdi Ali Efe bir tane, evet, bir tane daha ev istiyor buraya, komşu ev olsun dedi.
Tamam.
Her bu komşu.
Şimdi bir tane de komşu ev yapacağız.
Her burası komşu evi.
Tamam, buraya ev yapacak mıyız?
Bu Hello Neighbor evi.
Hello Neighbor evi mi?
Çok güzel bir ev oldu yalnız ya. Ben çok beğendim bu evi.
Baba, buraya bir tane daha kat yap. Hello Neighbor'ın evi büyük oldu.
Bakar mısınız çocuklar?
Tamam.
Bacamız var. Ondan sonra penceremiz var. Hatta evimize gitmek için merdivenimiz bile var burada.
Hayır, bu ev, bu bizim ev değil. Bizim ev orada.
Tamam, bu komşumuzun evi. Tamam.
Bu Hello Neighbor, bu seni yakalarsa ölürsün.
Ne diyorsun?
Ha, bilgisayar oyunu vardı ya, onu diyorsun değil mi Ali Efe?
Ha.
Bunu da şimdi nereye koyalım Ali Efe?
Onu mu buraya koy?
Buraya koyalım.
Tamam, şimdi iki tane evi yan yana koyalım ama.
Koy. Ama bunu
Bakın çocuklar.
Legolar ne yapacaksın? Al.
şuraya koyacağım.
Merdivenlerimiz var, böyle tek tek çıkıyoruz.
Baba hadi buraya koyalım.
Çocuklar bakar mısınız? Ağacımız burada yeşil, çok güzel. Yaz gelmiş. Ağacımız büyümüş, yeşermiş, yapraklarını çıkartmış. Çatımız var kırmızı.
3 tane ev lazım.
Burada da bacamız var. Bu bizim ev Ali Efe.
Bizim ev Hello Neighbor'ın evine yakın.
Bizim evimiz burada, evet. Hello Neighbor'ın evine bakalım şimdi. Dur dur dur. Anneciğim onu çıkar, önce Hello Neighbor'ın evini görelim.
Hayır bak buyla bu. Bu altta mıydı?
Aynı yerde mi?
Evet, onu tamam, doğru yaptın.
Çocuklar bakın, görüyor musunuz? Hello Neighbor'la bilgisayar oyunu bilen arkadaşlarımız vardır belki. Evimiz karşılıklı ama çok yakın oldu sanki anneciğim ya. Biraz uzak mı yapsak evleri?
Tamam, o da kapı oldu. Aferin sana.
Bu kaçış kapısı, kaçış.
Kaçış kapısı. Buradan çıkıp kaçacaklar.
Ha oradan kaç.
Çöp kovasına mı kaçıyorlar?
Hayır oradan değil.
Tamam. Olur.
Koş bir tane.
Peki merdiven ne için var?
O merdivenden
Burada bir tane merdivenimiz var.
Evet, merdivenimiz var.
kaçacağım çünkü.
Bence böyle daha iyi oldu Ali Efe. Daha geniş bir alan oldu. Şimdi evet babası, çitleri öyle yapıyorsun, doğru. Şimdi çocuklar bakın. Çitleri böyle yapıyoruz.
Çocuklar Hello Neighbor çıktı.
Nerede Hello Neighbor?
Çocuklar Hello Neighbor dumanına çıktı bu.
<laughs>
<laughs> Duman mı çıktı?
Çocuklar
Noel Baba mı Ali Neighbor?
Hello Neighbor bak sen çatısına gitti. Ama şimdi sen şu merdivenden çıkmışsın, evine girmişsin şakacıktan.
Beğendin mi?
Ha!
Evet çocuklar, hem kendimize çok güzel bir ev yaptık. Hem de Hello Neighbor'ın evi var. Tam karşısında kendimize çok güzel harika bir ev yaptık.
Durun birleştirelim mi?
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi Hello Neighbor'ın evini yaptık. Tam karşısına kendimize çok güzel harika bir ev yaptık. Şimdi oyunumuza devam edeceğiz ama videodan sonra. Ali Efe arkadaşlarına ne diyoruz?
Bye bye. Bye bye.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.